Ben Ramazan Usta. Bu mesleğe ilkokula giderken sandıkçı ustaların yanında işte sandık cilalamaya başladık. O zaman sıcak tutkal vardı. Soba yakardık. Ustalar bize tutkal erittirirlerdi işte. Derken ilkokulu bitirdik. Yine devam ettik. Bir dönem İzmir'e oymacılığı için gittim. Orada biraz tecrübe edindim. Kalfa oldum. Maraş'a geldik. Mesleğe devam ettik. 40 yıl olmuştur. Kalfa yetiştirdik mi yetiştirdik. Şu anda yetiştirmek istiyorum. Maalesef bu mesleğe bir çırak göndermiyorlar. Ama ben de bitsin istemiyorum meslek. Çünkü bu Selçuklu'dan bu yana süre gelen bir mesleğimizdir. Ürünlerimiz de kalitelidir. Asırlık kalacak şekilde ürünlerimiz vardır. Şu anda da işte rahatsız olduğumuz olay şu, kalfa yok. Yetiştirecek kalfamız yok yani. Bir iki bir yerlere müracaat ettim, maalesef dönmediler. Dedim büyük bir atölye açalım, öğrenci verin, yetiştirelim, kalfa olsun dedim. Sıcak bakmadılar yani. Ama kaybolacak yani bu. Biz son ustalarız. Sanki bir savaşta son kahramanlar olur ya, biz birkaç tane kalmış o ustalarız yani. Bana ait bir söz vardır. Kuş kanatsız olmaz, ülke sanatsız olmaz. Oymayı yapmak zaten çıraklıktan, kalfalıktan bir usta olana kadar yani. En az 5 yıl bir ustanın yanında çalışması gerekir. İşlerimiz de böyle hem görselliği var hem kullanım amaçlı. Ceviz, gürgen, örneğin şu kızaklı kutu şöyle açılımı var, şifrelidir. Şuradan tekrar anahtar yeri çıkar. Şöyle ettiğinde anahtarı sana sunar. Şu şekilde kullanıma hazır. Böyle güzel bir mesleğimiz var.